Çocuklarda ergenlikte gecikme olabiliyor, e, kemik yapısında zayıflık olabiliyor.
Çölyak hastalarına bilgilendirme semineri.
Özellikle boy kısalığı, kilo azlığı gibi
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Çölyak hastalığına dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için seminer düzenledi. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı glüten alerjisinin ortaya çıkardığı çölyak hastalığı konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla seminer verdi.
beslenme ile ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey var mı onu öğrenmek istiyorum. Buyurun.
dokuz Mayıs Dünya Çölyak Farkındalık Günü, inde çölyak tanısı olan bireylere ve ailelerine destek olmak amacıyla Sümerpark Ortak Yaşam Alanı'nda düzenlenen seminerde Çocuk Hastalıkları Hastanesi Diyetisyeni Şenay Damla, hastalara ve ailelerine bilgi verdi.
Yaşam boyu. Mesela çocuğunuzu alırsınız, götürürsünüz dışarıda bir kavurma yedirirsiniz.
Damla, seminerde çölyak hastalığı, buğday, arpa ve çavdar gibi besinlerde bulunan glüten proteinini, hastalığın belirtilerini ve neler yapılması gerektiğini anlattı.
E, yani şunu düşünmezsiniz, acaba bu kavurma et diye düşünürsünüz ama belki o kavurmayı yaparken şöyle e, İl Sağlık Müdürlüğümüzün sayfasından tamam mı?
Damla, seminerin ardından hastaların ve ailelerinin merak ettiği soruları cevapladı.
Mesela bu ekmek yapma katılımı gerçekten o ekmeği yapmak
Çölyak hastalarına destek sürüyor.
bir şeyler yap getir diyecek.
Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, on yedi ilçede ikamet eden ve ekonomik açıdan durumu iyi olmayan altı yüz yirmi altı çölyak hastasının sosyal kart hesaplarına para yatırdı. Seminere katılan yüz hastaya da çölyak hastalarının tüketebileceği yüz gıda kolisini evlerine teslim etti.
Bakanlığı'nda daha önceden daha önceden çölyak hastalarının K doksan şeyi vardı. Kodu geçerliydi. Ama bu sene niye bu kod kaldırıldı? Ben
Bak böyle oluyor çörek gibi. Aynen poğaça şeklinde. Ben böyle yapıyorum ona. Kuru geliyor, çok şey değil ama iyi yani. Ekmek gibi yapıyor. İlk yaptığımda çok kötü yaptım. Sonra gittikçe böyle.
Bırakıyorum. O benim kendi şeyim ama benim çocuğum gibi binlerce çocuk var. Etkinlikler oluyor.
Onu Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'na ulaşacaksınız.
Okullar kumanya dağıtıyor ama benim çocuğum o etkinliğe
Çölyak hastalığında etiket okuma önemlidir. Sadece gıda olarak düşünmeyin. Yani bir diş macununda, bir şampuanda, bir kremde özellikle o etiket kısmında glutensizdir ibaresine mutlaka dikkat edin. Yani sadece şey değil, sadece gıda değil. Bunlar bizim için önemli. Bir de e, sizin mesela bir pirinç pilavını pişirdiğiniz zaman, yani ürünleri pişirirken özellikle aynı kapları kullanmayın. Yani çocuklara mesela makarna yapıyorsunuz, siz çölyak hastasınız. Makarna yaptığınız kapta bir pirinç pilavını yapmayın. Yani kapları elinizden geldiğince farklı kullanmaya çalışın. Aynı fırını kullanıyorsanız eğer fırını iyice temizleyin.